Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber katmer yapacağım. Kat kat. Buyurun hep beraber yapalım. Canlarım, bugün sizinle katmer yapacağım. Şöyle kat kat, yumuşacık. İçi de tam güzel pişti. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır oldu. Evet canlarım, yapımına geçelim. Canlarım, katmerim için 2 su bardağı su. Bardaklarım 200 milim. Ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Elimle karıştıracağım şeker eritmek için tuzla. 5 su bardağı un aldım yanıma. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Katmerimi peynirli yapacağım ben. Devamını da ekleyelim. Evet canlarım, hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şöyle göstereyim. İç malzememi hazırlayacağım. Ondan sonra yapımına geçeceğim. Hamur 5 dakika dinlensin. Yarım kilo çökeleğim var. Ben çökelekle yapacağım. Yarım demet maydanoz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım elimle. Evet canlarım, içim de hazır. Şimdi yapımına geçiyorum. Göstereyim. Canlarım, tezgahıma un serpiyorum. Hamurumu alacağım tezgahıma. İkiye kesiyorum. Rulo şeklini vereceğim. Orta büyüklükte beze alacağım. Ne küçük ne büyük. Evet canlarım, bu büyüklükte.
Hepsini aynı büyüklükte almaya dikkat edelim. Evet canlarım, 10 tane bez aldım. Tabağıma şöyle un serpiyorum yapışmaması için. Aşırı bir sıcak var. Evet, aldım. Bir tane bezimi bırakacağım, yapmaya geçeceğim. Şöyle bunu bir kenara alacağım. Açabildiğim kadar ince açacağım. Kat kat güzel olması için. Evet, yeterli bu kadar. Tereyağı erittim 250 gram. Aralarına süreceğim şimdi. Kenarları içe doğru katlıyorum. Karşı tarafını da katlıyorum. Katladığım yerleri de yağlayacağım. Evet, şimdi içimizden ekliyorum. Tam ortasına. Kare şeklinde.
Evet canlarım, karşılıklı katlayacağım. Böyle elimle. Evet, kenarlarını elimle bastırıyorum açılmaması için pişirirken. Evet canlarım, bunu kenara alacağım sofra bezinin üstüne. İkinciyi açıyorum. Tereyağını ekliyorum yine. Evet, yanlardan karşılıklı katlıyorum yine. İç harcımı ekliyorum. Tam orta kısmına. Evet, karşılıklı katlıyorum. Yine aynı şekilde. Evet, bu da hazır. Kenarları yine bastırıyorum açılmaması için elimle. Evet, bu da hazır. Canlarım, yaptığım iki taneyi pişireyim, göstereyim. Sonra ben devam edeceğim. Evet canlarım, tavamı ocağa kattım, ısındı. Önce tereyağı süreceğim. Evet, kattım katmerimi. Pişireyim yavaş yavaş. Kısık ateşte pişireceğim güzel kızarması için. İçinin güzel pişmesi için. Evet canlarım, kızarmaya başladı. Çok da güzel oluyor. Evet, çevirelim. Kısık ateşte pişirdiğiniz zaman içi tam pişiyor. Daha güzel kızarıyor yavaş yavaş. Evet, çok da güzel kızardı. Evet canlarım, bu kadar yeterli. Alıyorum birinciyi. İkinciyi pişireceğim. Tavamı yine yağlıyorum.
Evet canlarım, şöyle göstereyim. Bir tarafı kızardı, çok güzel. Şimdi çevireceğim. Şöyle göstereyim. Harika kızardı. Evet canlarım, bu da kızardı. Şöyle göstereyim. Bunu da alayım servis tabağıma. Hepsi bitince görüşürüz. Evet canlarım, katmerlerim pişti. Çok da güzel oldu, göstereyim. Kat kat harika oldu. Kat kat harika oldu. Yumuşacık pamuk gibi. Evet canlarım, eğer beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.